Değerli dostlar merhaba. Şeytanın 5. sorusu yukarıda. Ey iblis, sorun sadece Adem'in cennette baki kalması değil. İnsanın yaratılışındaki büyük hikmeti anlamaktır. Allah insanı sadece cennette kalsın, orada yaşasın, bunun için yaratmadı. İnsanı yeryüzüne halife olmak üzere yarattı. Bu görev itaat, akıl ve irade ile sınanması gereken bir yolculuktu. İnsanın tekamülünü Allah istiyordu. Adem'in yeryüzüne gönderilişi onun varoluş amacını gerçekleştirmek içindir. Senin cennette <laughs> Adem ile buluşmana ve ona vesvese vermene izin verilmesi de yine bu imtihanın bir gereği olarak gerçekleşti. Yoksa durduk yerde böyle bir şey olmuş değil. Sen oraya gitmiş değilsin. Bunları yanlış değerlendiriyorsun. Ancak burada bir husus var ki bunu daima sen sorularına dikkat ediyorum, unutuyorsun. Allah'ın hikmeti var. Yaratmadaki hikmeti var. Adem'i cennete girip mağlup ettin, yoldan çıkarttın zannediyorsun ama o mağlup olmadı, yanıldı. Hemen tövbe etti, pişmanlık duydu. Yani Adem hata yaptı. Allah'ın emrini çiğnemek yoluyla bir hata, fakat hatasından döndü. Bu da onun Allah'ın rahmetine nasıl mazhar olduğunu gösterdi. Allah onu affetti. Demek ki Adem'in düşüşü aslında bir yükseliş. Çünkü hata yaptı, tövbe etti. Hata yapan, tövbe eden Allah katında hata yapmayandan daha değerlidir. Nitekim ayet var. Bu senin bakış açınla anlayamayacağın bir sırdır. Cennette kalmak insanın varlık sebebi değil. Yaratılırken Adem ve Havva'nın orada kalsınlar diye yaratmadı. Allah'a yakın olmak, Allah'ın halifesi olmak, muradı ilahi böyleydi. Vesvesenle bunu engellemek istedi fakat Allah'ın muradı tecelli etti. Adem yeryüzüne geldi. Buradayız, yeryüzündeyiz. Ne var ki bu bir ceza değil bizim için, insanlık için bir rahmet kapısıdır. Senin verdiğin vesveselerin bunlar bile Allah'ın hikmetine hizmet etti. Zira Allah her şeyin kontrolünü elinde tutandır ve senin hiçbir planın Allah'ın iradesini aşamaz. Sorularınla kibrini, gururunu göstermeye devam ediyorsun. 6. soruda, şeytanın 6. sorusunda buluşmak üzere.